Merhaba sevgili izleyiciler. Kim Milyoner Olmak İster Çocuk Bilgi Yarışması'na hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğumuz olacak. Bugün İrem bizlerle olacak. Bakalım hangi soruya kadar gelecek ve ne kadar para ödülü kazanacak. İrem, yarışmamıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Merhaba, benim adım İrem, altı yaşındayım ve ilkokul öğrencisiyim.
Boş vakitlerinde neler yapıyorsun?
Babamla ve kardeşim Kerem'le video çekiyoruz. YouTube'da kanalımız var.
İsmi ne kanalınızın?
Sihirli Kardeşler.
Ne tarz videolar yapıyorsunuz?
Her türlü videomuz var. Oyun videoları, sihirli videolar, eğlenceli vlog videoları ve öyle.
Yarışmaya hazır mısın?
Evet.
Peki o zaman gelsin birinci soru. En büyük hayvan hangisidir? A. Zürafa, B. Arslan, C. Balina, D. Köpek.
Doğru cevap C. Balina. Son kararım.
Evet, doğru bildin, doğru cevap. İkinci soruya geçiyoruz. Kediler neyi hiç sevmez? A. Yemek yemeyi, B. Yıkanmayı, C. Uyumayı, D. Gezmeyi.
Ben kedileri çok seviyorum. Ama kediler yıkanmayı hiç sevmez. Bu yüzden de doğru cevap B. Yıkanmayı.
Emin misin?
Evet, son kararım.
Evet, bunu da bildin, doğru cevap. T R T Çocuğun sevilen çizgi filmi Rafadan Tayfa'da yemek yemeyi en çok seven kimdir? A. Hayri, B. Hale, C. Akın, D. Kamil.
Rafadan Tayfa'yı severek izliyorum ve doğru cevap Hayri.
Bakalım o zaman.
Evet, bu da doğru ve bizden iki bin lira kazandın. Gelsin sıradaki soru. Batman'in arabasının adı nedir? A. Süpermobil, B. Roket, C. Batmobile ve D. Batjet.
Kardeşim Kerem olsaydı kesin bu soruyu bilerdi. Biraz düşünmem lazım. Buldum. C. Batmobile.
Doğru mu acaba? Evet, doğru. İrem, dördüncü soruya da doğru cevap verdin ve şimdilik üç bin lira kazandın. İrem, bu ses videonun sonuna geldiğimizi söylüyor. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara bize sorular gönderebilirsiniz ve o sorulardan ikinci bölümde kullanacağız. Hoşçakalın.
Sizi seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.